Yılın sonuna gelmemizle beraber dün gece her yıl düzenlenen The Game Awards ödül töreni yapıldı. Birçok yeni oyun gördük. İsterseniz gelin hem bu oyunlardan kısaca bahsedeyim hem de kazanan adaylar hakkında biraz konuşalım. Selam, ben Crisby. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Oyunlardan bahsetmeden önce benim yayından beklentim neydi ve ne aldım onları söylemek istiyorum. Yayına Death Stranding 2 ve Silent Hill 2 hakkında yeni şeyler görmek istiyordum ve belki bir ihtimal Insomniac'ın geliştirdiği Wolverine oyunu hakkında da bir şeyler görürüz diyordum. Fakat bu dediklerimin hiçbiri olmadı. Yayında gösterilen birkaç oyun harici aşırı sıkıcıydı. İzlerken en keyif aldığım kısım Alan Wake 2'nin müzikaliydi. Sam Lake'in de sahneye çıkıp oynamasını görmek güzeldi ve bayağı keyif aldım müzikalden. Şimdi gelin duyurulan birkaç oyundan bahsedeyim sizlere. Nioh ve Ninja Gaiden'ı yapanlardan Rise of the Ronin isimli bir oyun geliyor. Oyunun kendisi Sekiro, Assassin's Creed ve Ghost of Tsushima'nın bir karışımı gibi duruyor. 22 Mart 2024 tarihinde PlayStation 5'e özel olarak çıkacakmış ama ben bilgisayarda da geleceğini düşünüyorum. Birkaç aydır her yerde konuşulan God of War Ragnarok DLC paketi sonunda gösterildi. Sızıntılarda Atreus ile oynayacağımızı söylüyorlardı. Fakat burada Kratos'un hikayeyi devam ediyoruz. Gösterilen fragmanda hikaye ne katacaklarını bilmiyoruz ama yeni düşmanlarımızın birkaçını görme fırsatımız oldu. Roguelike bir oynanışa sahip olacağını biliyoruz. Onun dışında bu DLC ücretsiz bir şekilde 12 Aralık'ta çıkıyor. Big Wall isminde bir oyun gösterdiler. Bayağı tatlı duruyor. Oyundaki karakterlerimiz birer kuş ve adada yürüyoruz. Yürürken de karşımıza çıkan puzzle'ları arkadaşlarımızla çözüyoruz. Hoş ve kafa dağıtmalık bir oyun gibi duruyor. Prince of Persia'nın yeni iki boyutlu platform oyunundan hikaye fragmanı ve biraz oynanış gösterdiler. Oyun güzel duruyor. Bayağıdır da platform oyunu oynamıyordum. Çıktığında bir bakmayı düşünüyorum. 18 Ocak 2024 tarihinde tüm platformlara çıkışını yapacakmış. Ori'nin yapımcısı olan Moon Studios'tan No Rest for the Wicked isimli oyunu gördük. Aksiyon RPG olan bu oyun Diablo oynanış tarzına da sahip gibi duruyor. Henüz bir çıkış tarihi yok. İlerleyen günlerde umarım görürüz. Hellblade 2 oyunundan da yeni şeyler gördük. İlk oyunun hikayesini ben beğenmiştim. Tek eksik olarak oynanış beni sıkmıştı. Fakat bu fragmanda gördüğüm kadarıyla ilk oyundaki oynanışın sıkıcılığını anlayıp düzeltmişler gibi duruyor. Grafiksel açıdan zaten bayağı üst düzey duruyor. Bunu anlatmaya gerek yok. Tam tarih verilmese de 2024 yılında çıkışını gerçekleştirecek ve Game Pass'e de geleceği söylendi. Sega tarafından da çok güzel duyurular geldi. Şu sıralar firmalar yeni oyun yapma riskine girmeyip kendi oyunlarının remake veya remastered sürümlerini çıkartıp ekmeğini yemeyi seviyorlar. Sega'nın da bu olaya geç katılmasına şaşırdım aslında. Ama en çok sevinme sebebim çocukken ayıla bayıla oynadığım, keyif aldığım Crazy Taxi oyununu baştan yapıyorlar. Bununla birlikte yanında Jet Set Radio, Shinobi, Golden Axe ve Streets of Rage oyunlarını da baştan yaptıklarını duyurdular. Hepsi birbirinden güzel duruyor. Herhangi bir çıkış tarihi yok ama sabırsızlıkla bekliyorum.
Dead by Daylight oyun evreninde geçen tek kişilik bir oyun geliyormuş Supermassive Games tarafından. Supermassive Until Dawn ile sevilmesiyle beraber The Quarry ile de baya bir laf yedi. Dead by Daylight'ı nasıl yapacaklar asıl onu merak ediyorum. DBD'nin bir evreni var fakat oyunda hikaye hiçbir zaman önemsenmedi. Her zaman oynanışıyla öne çıktı. Supermassive bakalım nasıl bir iş çıkaracak. Tam tarih verilmese de 2024 tarihinde çıkacağını söylüyorlar. Yayında en çok sevindiğim haber bu oyunu görmek oldu. Dishonored ve Deathloop oyunlarının yapımcısı olan Arkane bir Marvel karakteri olan Blade için oyun yaptıklarını açıkladılar. Blade'i bilmiyorsanız kendisi yarı insan yarı vampir bir vampir avcısı. Oyun 3. şahıs kamera açısına sahip aksiyon macera olduğu ve Paris'e geçeceği söylendi. Arkane'e bu konuda güveniyorum. Umarım iyi iş çıkarırlar ve kendilerinden başka Marvel oyunları da görürüz. Exodus isimli uzayda geçen aksiyon macera rol yapma oyunu geliyor. Yapan firmanın da ilk oyunları sanırım. İnternette yazıp arattığımda başka oyunlarını göremedim. Oyunları da büyük ihtimalle kötü olup hızlıca unutulacak gibi duruyor. Bakalım çıktığında göreceğiz artık. Herhangi bir çıkış tarihi yok şu anlık. Ready or Not sonunda erken erişimden çıkıyor ve 1.0 sürümüne geçiş yapıyor. 1.0 sürümüyle beraber oyuna bir hikaye modu da ekleniyor. Fragmanda da zaten bunu gösterdiler bizlere. 13 Aralık'ta çıkacak. Steam dolara geçse de oyunun kendi sitesinden uygun bir fiyata hala alabiliyorken bence kaçırmayın. Jurassic Park oyunu duyurdular. Hiçbir beklentim yok. Alien Isolation tarzı hayatta kalma korku türü olacak gibi duruyor. Eğer öyle olursa bir bakılabilir. Onun dışında yayındaki en boş oyunlardan biriydi bence. Kojima gözünü seveyim, sen ne yaptın yine ya? Biz senden Death Stranding 2 haberi bekliyoruz. Sen çıkıyorsun tam ismi belli bile olmayan OD diye bir şey gösteriyorsun. Kojima'nın söylediklerine göre bu oyun, daha doğrusu oyun bile diyemeyeceğim çünkü kendisi de tam bir oyun olduğunu söylemiyor. Film ve oyun karışımı kimsenin deneyimlemediği bir şey yapıyorum dedi ve gitti adam. OD büyük ihtimalle Kojima'nın geçen yıllarda sızdırılan Overdose isimli geliştirdiği korku oyununun kısaltması. Kojima'nın yaratıcılığı ve oyun sektörüne katkıda bulunan yapımlarını cidden çok seviyorum. Bakalım Kojima abimiz bu oyunla da beraber bizlere nasıl yeni kapılar açacak. Suicide Squad oyunundan yeni bir fragman daha gördük. Koskoca Batman Arkham üçlemesini yapan Rocksteady'nin para için çıkardığı bu oyunu gördüğüm için üzülüyorum şahsen. Marvel Avengers ve Gotham Knights faciasından sonra bu oyunun da berbat olacağına eminim. 2 Şubat tarihinde de çıkıyormuş. Bahsedeceğim oyunlar bu kadardı. Gelin şimdi de bu yılın ödül kazanan oyunlarına beraber bakalım. En iyi performans adaylarını şu anda ekranda görüyorsunuz. Tek tek hepsini söylemeyeceğim. Bu adaylar arasında benim oyum Spider-Man 2 oyununda Peter'ı canlandıran Yuri Lowenthal'dı. Çok isterdim onun kazanmasını ama burada ödülü Baldur's Gate 3 oyunundan Neil Newbon kazandı. En iyi ses dizaynı adaylarına geldiğimizde ise burada aslında çok bir şey söylemeye gerek yok. Hi-Fi Rush kendi başına bir ritim oyunu olduğu için müziğe dayalı olduğundan dolayı rakiplerini eleyip kazandı ve hak etti de bence. Bağımsızlara da değinmesek olmazdı. Bu listede aralarından sadece Viewfinder oynadım. Kendine has güzel bir oyundu. Diğerlerini deneme fırsatım olmadı fakat birçok arkadaşım tarafından da övülen Sea of Stars kazanmış burada da.
Oyunlarda anlatı çok önemli. Anlatı illa konuşarak olmuyor. Konuşmadan da sizlere bir şeyler anlatabilen oyunlar var. Burada Alan Wake 2'nin alacağı belliydi zaten. Hiç şaşırmadım kazanmasına. Alan Wake 2 son dönemlerde oynadığım en iyi oyunlardan biri. Oyun için bir video yapmadım ama sevdiğimi de burada belirtmek istiyorum. En iyi aksiyon macera adayları arasında Zelda olmasaydı büyük ihtimalle Spider-Man kazanırdı diye düşünüyorum. Spider-Man'in hiçbir dalda ödül alamaması bayağı üzdü beni. Spider-Man'in kazanabileceği birkaç dal vardı fakat yani koymamışlar bile. Spider-Man 2018'de olduğu gibi bu yılda kaybediyor maalesef. Nintendo'nun aile dostu yapımlarını bilmeyen yoktur zaten. Burada da bir klasik olan Mario'nun kazanması gayet normal. Gidip de Sonic'e verecek halleri yoktu yani Mario varken. Sonic fanları hiç üzülmesin. Mario Wonder farklı bir tarz katmış kendine. Eğer oynamadıysanız bir bakın, çok tatlı ve hoş bir oyun. Ve evet, beklenen ana geldik. Yılın son ayı ve yılın kazanan oyununun kader anına hoş geldiniz. Buradaki adayların hepsi birbirinden güzel ve eşsiz. Adayların hepsi bence yılın oyunu ödülünü hak ediyor. Resident Evil 4 Remake harici. Benim buradaki adaylarım Spider-Man 2 ve Alan Wake 2 idi. Fakat ikisi de kaybetti. Ve herkesin de beklediği gibi yılın kazananı
And the game of the year is Baldur's Gate 3.
Baldurs Gate 3 oldu. Baldurs Gate 3 oynamadım fakat kendi türünde yeni bir çağ yarattı, belli ki bu ödülü de kazanmaya layık görülmüş. Diyeceklerim bu kadar da seneye Game Awards'ta nasıl işler dönecek merak ediyorum. Çünkü 2024 için çok fazla oyun yok. Buraya kadar beni dinleyip desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hayat kısa, oyunla kalın.